İnşallah güzel bir şey gelir. Abi telefon çok kasıyor. Hadi. Hadi lütfen. Ya gizemli ya. Neyse, bir şey çıkmadı. Ya. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor. Ya destansı ya. Ya yine destansı abi. Efsanevi çıkmayacak sanırım. Ya. %100 çıkmayacak. Ya oğlum. Keşke hiç heyecanlanmasaymışım. Artık hiçbir şey çıkmaz abi. Bundan da bir efsanevi çıksın. Yok. Yani bence abi hiç yoktan iyi. Arkadaşlar bunları aldık. Bir de buradan site hediyesi açalım. Süper Ender çıktı. Aa, burada efsaneye kadar çıkıyor. Vay be. Aa, yeni şeyler gelmiş. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. 50 aboneye 1 abone kalmış. Lütfen bir kişi de abone olsun.